Yılların birinci yarısı içerisinde Fransızların ilçemizde işletmiş olduğu madenin atıkları. Yaklaşık 150 yıllık bir hikaye, 150 yıllık bir yara, 150 yıllık bir sıkıntı. Balyalıların defalarca mücadele etmesine karşın hala 150 yıl sonra dahi bir arpa boyu yol alamadık. Atık görüntüler var arkadaşlar. Eğer verebilirseniz bir sarı toprak deriz biz. Bakın o sarı topraklara. Yaklaşık 100 yıldan beri orada ve üzerinde bir tane ot bitmiyor arkadaşlar. Balya'da ölenlerin %80'i kanserden ölüyor. Ve hala devlet bir arpa boyu yol alamadı. Burada iki konu vardı. Bu bölge valilik vasıtasıyla Çevre Bakanlığı'nın kontrolünde. Çevre Bakanlığı buraya geçtiğimiz günlere kadar para gözüyle, ekonomi gözüyle bakıyordu. O atıkların içerisinde o dönemin teknolojisiyle arıtılmış kurşun, acaba içinden hala arıtılacak bir şeyler var mı, bunu parayla satabilir miyiz gibi bir fikir vardı. Çinliler numune aldı götürdü, birileri numune aldı götürdü ve 100 yıl sonra devlet ve bakanlık, Enerji Bakanlığı burada bir para yok, bir ekonomi yok, alın arkadaşlar ne yaparsanız yapına getirdi ve Çevre Bakanlığı'na bu konuyu devretti. Ve insanlar öldü. Şu anda kontrol Çevre Bakanlığı'nda. Bölgemizde önemli bir maden işletmesi var. Esen Eczacıbaşı burayı bertaraf etme konusunda, burayı rehabilite etme konusunda çalışmaları var. Ancak Çevre Bakanlığı'ndan olur alınması lazım. Burası rehabilite edilsin diye. Bundan bir yıl kadar önce Çevre Bakanlığı'ndan bir grup yetkili arkadaş geldi ve rapor yazdı. Bir an önce burası bertaraf edilsin diye. Ancak hala konu sürüncemede. Konuyu buraya kadar getirdik. Benim Yücel Başkanım şu anda çıktı. Sizden isteğim, siyasi desteğe ihtiyacımız var. Çevre Bakanlığı nezdinde, Çevre Bakanımız nezdinde desteğe ihtiyacımız var. Çevre Bakanlığı'ndan burası rehabilite edilsin karar çıktığında Balyalılar 150 yıllık hikayeden kurtulacak arkadaşlar. Buradan desteğimiz. Ben bu konuda komisyon üyesi arkadaşlara teşekkür ediyorum. Geçen hafta birlikteydik. Bu konuda eğer destek olursanız Balya'ya, Balyalılara, bu konu sadece Balyalıların konusu da değil. Bu atıkların kenarından dere geçiyor. Bu dere Manyas, Gönen, Bandırma'ya kadar akıyor. Manyas Kuş Cenneti'ne akıyor. Oradan da Karacabey Ovası sulanıyor arkadaşlar. Bu kurşunlu atıktan bütün bölge zehirleniyor. Bu konuda desteğinizi bekliyoruz. Biz bir dosya hazırlayıp Yücel Başkan'a da götüreceğiz bu konuyu. Destek verirseniz sevinirim. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Teşekkür ederim.